E, tamam yeter. Bitmiş işte. Bitmiş bak bitmiş.
Kızım bırak, içsin adam çorbasını. Aç demek ki benim damadım. Hani pipetle beslenmek kolay iş mi? Aç aslandansa tok domuz yeğdir.
Ee, yani şimdi yerimi bilmiyorum ama ben bir karar verdim.
Yerimi ne demek? Söyle, bak keyfim çok yerinde.
Ha. Ee, ben eve çıkacağım. Ee, kendi başıma yani. Kendi evime çıkacağım.
Ciddi misin? Çok sevindim.
Ciddi misin anne?
Çok ciddiyim. Yani hiçbirinizi bu evde silah zoruyla tutmuyoruz.
Wow.
Tabii çıkabilirsin kendi evine. Ee, ne iş buldun?
İş derken?
İş, böyle para kazanmak için yapılan bir şey. İş. İstanbul'da ev tutmak zor. İş bulmak ondan daha zor. Ama bütün bu zorluklar benim kızım için nedir, değil mi?
Hülya Hanım, dışarıda bir durum var.
Ne oluyor?
İbrahim Bey gönderdi beni.
Neden?
Seher Hanım'a bakıcı getirdim.
Salutare.
Ha bir de İbrahim Bey çiftlikte güvenlik açığı olduğunu düşünüyor. Koruma olarak da yeni arkadaşlar getirdim.
İyi. Şimdi al hepsini geri götür.
Kusura bakmayın. Götüremem.
Anlamadım.
Ben yalnızca İbrahim Bey'den emir alırım Hülya Hanım.
Bozo. Var orada. Ha. Hülya.
İbo.
Geldi mi Kemaller? Oradalar mı?
Şimdi sen ve bu kifayetsiz adamların beni iyi dinleyin. Bizim ne korumaya ihtiyacımız var ne de bakıcıya.
Öyle mi? Buradan bakıldığında öyle görünmüyor ama.
İbo bak bugün güzel bir gün. Islığını çal, itlerini bahçemden geri çek.
Hülya, o evde güvenlik açığı var. O evde sadece siz yaşamıyorsunuz. Benim annem de yaşıyor. Geçenlerde sizin yüzünüzden kadın neredeyse uçurumdan düşecekti. Hatırlıyorsun değil mi? O yüzden güvenlikler de, bakıcı da o evde kalacak. Var mı bir itirazın?
İbo benim canımı sıkma, seni son kez uyarıyorum. İtlerini bahçemden çek.
Çok korktum Hülya, çok korktum.
Gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz?
Ben yalnızca İbrahim Bey'den emir aldım.
Alo.
Hadi selametle. Emanet kal.
Zeyno! İçeri! Kaya!